Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama arkadaşlar ondan önce size bir şey söylemem lazım. Bakın arkadaşlar, ben dün Stick War Legacy öyle görevleri oynuyordum tekrar. E, te, şey tekrar e, o, aynı görevleri. Arkadaşlar şu yılbaşı ağacını bir sallayayım dedim. Bakın şu an sallıyorum arkadaşlar. Ne oldu biliyor musunuz? Bana beş tane sandık verdi arkadaşlar. Tam beş tane. Şaşırdım yani, öyle bir şey olduğunu gerçekten şaşırdım. Ve arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şu an elit birliğini basmayı düşünüyorum ama bakalım şimdi asker şeyimize bakalım. Asker şeyimize, şey, asker sayımıza göre arkadaşlar elit birliği basabilirim. Bence basayım arkadaşlar. Bence basayım. Ama öyle olursa neyse ya, merikler şey olur. Tamam arkadaşlar ya. Ha arkadaşlar bu arada ben bir önceki videoda güncellemeyi tanıtmıştım. Küçük güncelleme. Arkadaşlar hani bildiğiniz üzere Spartalı'ya kafa vuruşları falan gelmişti arkadaşlar. Arkadaşlar o kafa vuruşları artık sadece savunma butonuna basarak yapılabiliyor. Bakın. Bakın normal ikisi farklı, bakın. Dikkat edin arkadaşlar. Bak bunda şey oluyor arkadaşlar. Bu arada tam kafa attığım yerde zombi çıktı. Çaktırmayın. Ee, bakın. Bak böyle hoplayarak böyle iki ayağı da yerden kesildi. Bunu şöyle yapınca bakın. Bakın bu sefer bir tane ayağı yerde kaldı. Yani bir tane ayağı kesilmedi yerden arkadaşlar. Öyle bir olay var arkadaşlar. Aa, o Spartalı'nın altın Spartalı'la falan ya Spartalı gene geçerli hepsinde. O kafa vuruşunu sadece o aşağı yukarı yapıp bloğa basıp yapabiliyoruz arkadaşlar. Ha, ne mantıklı mı? Olabilir, mantıklı aslında, çünkü savunma yani bizim o kaskımızla vuruyoruz ve kaskımız savunma ya, bizi hem savunuyor yani e, Spartalı'nın kafasındaki miğfer savunuyor, o savunma butonuna basarak öyle saldırı yapıyor gibi düşünebiliriz. Ve bayağı hızlı bir giriş yaptık arkadaşlar. Elit'i de bastık yani bu zombi modunu ilk kez arkadaşlar, zombi modunu ilk kez elit bastık.
E bir de arkadaşlar mesela bundan bir önceki videoda bayağı bir kayıp kaybetmiştik. Ben oynarken hangi nasıl yani kimlerin hangi e, askerlerin öldüğünü tam göremiyorum ama video izlerken fark ettim. Mesela ilk başta bir tane zehircimiz ölmüş arkadaşlar. Bir gecenin ilk başında. Ondan sonra okçumuz ölmüş bayağı. Zaten okçulardan kaybetmemiz vardı. Ve bütün Spartanlarımız ölmüştü arkadaşlar. İlk gelen, ilk gece gelen Spartalı işte Love Spartalı hepsi. Ve o bak hala var arkadaşlar bakın. Griffon yere vurduğunda arkadaşlar çatlak oluşmuyor. Ve ben şeyi de fark ettim arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Büyücüler adam spamlarken orada bir tane efekt oluyordu abi. O da olmuyor arkadaşlar. Bakın. Şu anda yapmıyorlar adamlar ölmedikleri için. Bakın orada bir tane büyücü şey yaptı arkadaşlar. Gerçi biz bundan sonraki geceye girerken zaten görürsünüz. Ve arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Biz ilk yani adam sığını yani ilk başta yetmiş altı tane adam yapmıştık. Gene yetmiş altı adam yapmıştık ama bir adamımız öldü. Arkadaşlar evet yerde elit birliklerin Spartalı'ndan bir tanesi ölmüş. Elit birliklerden. Olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ve bir önceki videoda arkadaşlar Griffon'umuz bile ölmüştü ama Griffon'u tekrar çıkardık. Tamam arkadaşlar. Bu gecede de Giant'lar geldi iki tane. İki tane Giant geldi. Spartan Giant. Spartan Zombie Giant ve birkaç tane zehirci geldi.
Ya arkadaşlar aslında <clears throat> arkadaşlar hani bu gigantlar geliyor. Gigantlar geldiğinde arkadaşlar, gigantların geldiği gece arkadaşlar ee, şuradaki yıldırım büyüsünü kullanacağım arkadaşlar. Çünkü yani gigantların canı fazla, bayağı fazla, bari yarıya düşürelim direkt. Yani yarıya düşüp e, bizim askerlerin karşısına çıksın öyle yani. Ya arkadaşlar bir tane askerimizin canı çok azdı. Acaba o minyonlar mıydı yoksa galiba minyonlar da altın Spartalı değildi. Oo yok, elit birliklerden e, arkadaşlar hasar almış bayağı asker. Spartalı. Arkadaşlar oradaki o arkadaşlar beş bin otuz beş bin beş yüz otuz bir mi beş yüz otuz üç yüz otuz bir mi ne vurdu? Öyle bir şey vurdu arkadaşlar. Arkadaşlar bu yıldırımın sıkıntısı ya şimdi ne biliyor musunuz? Yani yıldırımın mesela güçlü bir e, mesela rakip geliyor karşına. Mesela Giant zombiler geliyor. Ona tutmuyor arkadaşlar. Çok fazla diğer e, normal zombilerden geldiği için. De arkadaşlar ondan önce de şey oldu. Bir tane Sparta normal Spartan zombi altı yüz altmış altı vurduk yani. Arkadaşlar elit birliklerden bir Spartalı daha ölmüş. Arkadaşlar elit birliklerden sadece iki tane Spartalı, dört tane okçu gene var ama. Tamam arkadaşlar beş tane sandığımızı açıp bu videomuzu bitiririz.
Tamam. Güzel arkadaşlar. Ya arkadaşlar aslında on dakika değil de böyle bir on iki on üç dakika yapmak istiyorum ama ya arkadaşlar işte video bugün de çok, daha doğrusu dün yani. Dün çok zor yüklendi arkadaşlar. Yani o video yani on buçuk dakika bile yani on dakika on altı on beş saniye falan oldu arkadaşlar. Hani on dakika olmasına rağmen bayağı fazla şey oldu arkadaşlar. Aslında ya yedi yüz yirmi p'ye kaliteye çekebilirim arkadaşlar. Ama yedi yüz yirmi p'ye çekersem de yedi yüz yirmi p'de gayet iyi bir kalite arkadaşlar yani. Tamamdır arkadaşlar, bunlardan da bu çıktı. Ee, evet arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, o zaman bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.